Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün kafa topu 2 oynuyoruz arkadaşlar. Level 11 leveldeyim arkadaşlar. Daha dün yükledim. Şöyle bir bakalım. Aynen 11 leveldeydim. Arkadaşlar videomuza oynuyoruz arkadaşlar. Devam. Arkadaşlar şöyle
Bismillahirrahmanirrahim. Yasin Kur'an okuyor. Arkadaşlar Yasin'e biraz
şöyle hop hop bum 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 bum.
Mantıklı Yasin'le beraber oynuyoruz.
Arkadaşlar
Arkadaşlar Yasin kardeşim. Yasin sana bağlansana.
yanıyoruz. Of ya, of, hadi. Bum, of, of, fena yükseğe fırladım.
Başla lan. Hadi gel gel. Gel başlıyorum.
Oha, öyle bir oynuyorum.
Başlatıyorum. Heh. Bir başlattım.
Bum.
Nasıl Geçiyor.
Uçan tekme.
Yusuf abim değil bu arada.
Gol.
Yusuf abi.
Arkadaşlar gol ettik.
Bu değil Yusuf abi. Yusuf abim değil işte.
Hadi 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 gol.
Bak.
Of arkadaşlar, of.
Bak bak.
Allah kahretsin, kendi kaleme gol attım arkadaşlar.
Ne oldu lan?
Of. Gol. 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 Bir gol atan hop.
Bak bak. Bir gol atmayı beceremiyor. Bak bak diyorum bak. Hatta bir tane kafasına vur tekini.
Arkadaşlar bom. Bom.
Dur.
Gol.
Ama bu kafayı mı
Arkadaşlar gol. Yine gol attık.
Kedi gibi. Kedi de kafayı yiyor. Ne yapacağız?
Şöyle yine gol yaptık.
Canlı tabii.
Allah.
Evet beni yenemiyor ya.
Hop, tamam arkadaşlar.
Yasin şöyle bir tane koy koy ağzını
Şöyle şu Allah arkadaşlar direkt gol yaptım.
Uçan ki. Ben de böyle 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 böyle.
Hop hop. Tamam Allah arkadaşlar.
Ya bu ne vuruyor?
Bum.
Yasin ucu oynamak Yasin. Kedi gibi kafayı sıyırıyor.
Hop arkadaşlar gol.
He öyle ölmüyor.
Allah, gol olmadı.
Ben ölmüyorum ki. Ben kazanıyorum.
Arkadaşlar herhalde biz kazandık.
Git. Hadi gitsene. Ne oldu? Kendi kalana attı. Sen.
Ah, hep reklam zaten arkadaşlar.
Şöyle reklam atlayalım.
Gol bu. Hadi. Hadi, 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 hadi.
Hadi şöyle ha.
Gol. Ay gol değil ya. Gol görmüyor musun sen görmüyorsun?
Arkadaşlar sandık nedense böyle parayı istemiyor.
Ben görmedim. Bura benim kalem, burada onun. Bura senin, bura onun kalesi, burada senin. Ya hayır.
Arkadaşlar kardeşime şey atayım.
Benim bura. Ya hayır ya.
İstek atayım kardeşime.
Ya gelmiyorum.
Bir de kardeşimden oynayalım.
Yusuf Yasin abin sana istek at.
Şöyle attık.
Maçtaydım. Aa kazandım. Yusuf Yasin abin sana istek attı, okey mi?
Şöyle attım isteği arkadaşlar. Kabul etti kardeşim. Yanımda şu anda. Yasin gel.
Nasıl geleyim?
Gel yanıma gel.
Abi siz
Dur görüntümü de açayım.
ne çeviriyorsunuz ne? Oğlum siz ne çeviriyorsunuz?
Şöyle görüntüyü açtım. Yok açılmıyor.
Oğlum siz ne çeviriyorsunuz?
Şöyle.
Oğlum, la oğlum.
Arkadaşlar neden şey olmuyor? Açılmıyor ekran.
Oğlum siz ne çeviriyorsunuz?
Hah açıldı arkadaşlar. Kardeşim de burada.
Girmedin bir daha yap. Oğlum siz ne?
Bana gönder.
Tamam.
Hah.
Tamam. Allah
Beraber maç oynayacağız arkadaşlar. Şu an camideyiz.
Oha. Yasin abini kurban olayım. Yıkarım lan. Yıkarım. Hadi abinin bakalım.
Hop Allah arkadaşlar. Uf arkadaşlar yuh. Yuh arkadaşlar. Ha arkadaşlar ben kafam karışmıştı kim olduğundan. Kız sandım kendimi. Şimdi başlayayım. Allah 100 kere gol attı be. Gol.
Yardım zaten bir yerden.
Bazen kafam karışıyor hangisi ben olduğumda. Gol. Uf uçan tekme.
Yasin, Yasin'in takımı Yasin.
Uf. Allah arkadaşlar.
Yasin'in
Şöyle hop. Uf bayağı yukarıdan şeyler.
merhaba arkadaşlar.
İnternet kesilmeye başladı. Hop. Şöyle gol.
Ne yapacağız oğlum ne yapayım?
Hop arkadaşlar çok iyi oynuyoruz. Bu arada benim ismim Zolterik 24. Bana istek gönderin. Roblox'ta da Zolterik 24. Hop. Oo. İstek gönderenleri kabul edeceğim arkadaşlar. Hop. Ya. Tüh be.
Öyle.
Sonuç 6-7. Hop. Oo, gol. Gol yaptık. Şöyle. Hop. Tüh. Allah. Hop. Arkadaşlar şöyle. Hop. Gol. Dur. Hop. Son gol atan. Gol ve maç bitti. Neyse arkadaşlar burada videomuzu bitirelim. Şimdi görüşmek üzere ve bay bay.